Nikola Tesla, 3, 3, 6 ve 9 sayılarıyla ilgili derin bir takıntıya sahipti. Bu rakamların evrenin sırlarını barındırdığına inanıyordu ve onları hayatının birçok alanında kullanıyordu. Tesla günlük yürüyüşlerinde binaları 3 kez dolaşır, yemek yemeden önce peçeteleri tam 18 kez kullanırdı. Bu sayı da 3, 6 ve 9'un toplamına eşittir. Ona göre bu rakamlar doğanın temel matematiksel yapı taşlarını temsil ediyordu. Tesla'nın bu alışkanlıkları hem kişisel ritüellerini hem de bilimsel düşünce tarzını şekillendirdi. 3, 6 ve 9'un evrensel bir enerjiye işaret ettiğini savunarak bu sayıları hayatının merkezine yerleştirdi. Nikola Tesla, 6, 9 sayılarına özel bir önem atfetmiş ve bunların evrenin sırlarını çözmede anahtar rol oynayabileceğini öne sürmüştür. Tesla'ya göre bu sayılar doğadaki simetriyi ve enerji akışını anlamak için temel bir anahtar sunar. Matematiksel olarak 3, 6, 9 sayıları birçok doğal döngüde ve geometrik yapıda tekrar eden bir düzeni temsil eder. Felsefi açıdan ise bu sayıların evrenin temel prensiplerini ve bütünlüğünü sembolize ettiği düşünülür. Tesla'nın bu yaklaşımı bilimsel çalışmalarında ve evreni anlama çabasında ona rehberlik etmiştir.